Yüksek protein, vitamin ve mineral içeren bu besinin migren ağrısından bağışıklık sistemini güçlendirmeye kadar birçok faydası bulunmaktadır. Etten bile fazla protein içeren doğal ilaç, adeta güçlü bir ağrı kesici olan bu bitki nedir ve nasıl kullanmamız gerekiyor? Bu videomuzda yine sizlerin sağlığına büyük fayda sağlayacak bitkiden bahsedeceğiz. Bahsedeceğimiz bitki kinoa. Kinoa nedir? Yüksek oranda protein ve lif barındıran ve ana vatanı Güney Afrika olan kinoa, son yıllarda dünyada popülaritesi oldukça artan bir besindir. Gerek sağlıklı beslenmede, gerekse vegan ve vejeteryan diyetlerde yer verilen kinoa, besin içeriği oldukça yüksektir. Kinoa tohumu diğer tohumlardan farklı olarak öğüterek veya doğrudan tüketilmesi yerine pirinç veya bulgur gibi pişirilerek kullanılmasıdır. Kinoa tohumu faydaları özellikle yüksek protein içeriği ve besleyiciliğiyle hem pirinçten hem de bulgurdan daha fazla öne çıkmaktadır. Buğdaygiller familyasına ait olmayan kinoa, içerdiği zengin besin ögeleri nedeniyle buğday, çavdar ve yulaf gibi tahılın tüm kısımlarını içeren tam tahıl ürünleriyle birlikte anılır. Tam tahılların lif içeriği yüksek olup tam tahıllar iyi bir vitamin, mineral ve fitokimyasal kaynağıdır. Besin değerlerinin bu kadar yüksek olması nedeniyle tam tahıllar koroner kalp hastalığı, kanser gibi hastalıklar için önleyici etkiye sahiptir. Lif içeriğine bağlı olarak doyuruculuğu yüksek olan bu gıdalar sağlıklı beslenmede sıklıkla tüketilmektedir. 120 kadar çeşidi bulunan kinoa içerdiği besin ögeleri zenginliğiyle bir süper besindir. Kinoa, folat, magnezyum, çinko ve demir dahil olmak üzere birçok önemli besin maddesi için iyi bir kaynaktır. Evet, bulunan vitaminleri biraz daha genişletelim. Kinoanın en büyük gücü, kompleks bir karbonhidrat olarak enerji verirken önemli bir protein kaynağı olmasıdır. 9 temel amino asit içeren bu bitkisel gıda, lif, magnezyum, B grubu vitaminler, demir, potasyum, kalsiyum, fosfor, bakır, çinko, folat, E vitamini ve antioksidanlardan yana zengindir. Peki kinoa nasıl tüketilir? Kinoayı pişirerek tüketmeye çalışın. Kinoa sert bir besin olduğu için öncelikle pişirilmeli. Beyaz kinoa yarım saat kadar suda bekletilip daha sonra suyun altında yıkayıp süzülmeli. 1'e 2 oranında su konulmalı. Yani bir bardak kinoaya 2 bardak su koyun. Kaynamaya başlayınca altını kısın ve 10-15 dakika kadar pişirip 5 dakika dinlendirin. Bu şekilde kinoayı tüketebilirsiniz. Özellikle salatalar, kahvaltılıklar, bulgur veya pirinç yerine kinoa kullanımı sağlanabilir. 2-3 çorba kaşığı kadar kinoa yaklaşık bir dilim ekmeğe veya 2-3 kaşık bulgura tekabül eder.
Evet, merak ettiğiniz sorunun şimdi cevabına gelelim. Yaygın olarak bilinen kinoanın faydaları şunlardır. Tam bir protein kaynağıdır. Kinoa tohumları tam protein kategorisindendir. Yani vücudun ihtiyaç duyduğu tüm amino asitleri içermektedir. Tam protein içeren bitkiler oldukça nadirdir ve bu özelliğiyle vejeteryanlar arasında oldukça popülerdir. Kinoa, kolesterolü yüksek ve yağ içeren hayvansal protein kaynaklarına göre daha sağlıklı bir protein kaynağı olarak görülmektedir. Bir başka faydası kemikleri güçlendirir. Süt ve süt ürünlerinde bulunan laktoza intoleransları olan kişiler bu ürünleri tükettikleri zaman sindirim sorunları yaşar. Ancak bir taraftan da vücut için gerekli olan kalsiyum da alınmış olur. Kalsiyum başta kemikler olmak üzere dişler ve beyin için gerekli. Bu gıdanın yüksek miktarda kalsiyum içermesi laktoz intoleransından dolayı süt ve benzeri gıda maddelerini tüketemeyenlerin imdadına koşar. Hayvansal hiçbir gıda tüketmeyen veganlar için de idealdir. Kinoanın bir başka faydası kansızlıkla savaşır. Sağlıklı olmanın temel şartlarından biri vücudun kan üretebilmesi ve üretilen kanın bağlanmasıdır. Kansızlık kişide halsizlik, yorgunluk, depresyon, bağışıklık sistemine düşüklük gibi sorunları da beraberinde getirir. Demir alımı yeterli olmadığı zamanlarda kansızlık sıkıntısı baş gösterir. Demir yönünden zengin olan bu besin vücudun kan üretimini destekler. Kansızlık riski ve anemi hastalığı olanlar için değerli bir besindir. Gluten içermez. Kinoa gluten içermez. Bu nedenle çölyak hastalıkları ve glutensiz diyet uygulayanlar için önerilmektedir. Kinoa ile glutensiz ekmekler, çörekler hazırlayabilirsiniz. Kinoa gevrekleri yulaf gevreğine alternatif olarak tüketilebilir. Bir başka faydası kilo kontrolü sağlar. Kinoa kalorisi çok düşük bir tahıl değildir ancak yine de son yıllarda düzenlenen diyet listelerinin pek çoğunda adının geçtiğini görebilirsiniz. Bunun başlıca nedeni kinoanın protein bakımından zengin olması ve yüksek oranda besin lifi içermesidir. Protein sizi uzun süre tok tutarken besin lifi kan şekeri dalgalanmalarını önleyerek öğünler arasında yaşanabilecek mide kazıntısına engel olur. Bir başka faydası bağışıklık sistemini destekler. Özellikle mevsim geçişleri hastalıklarının en sık yaşandığı dönemlerdir. Bağışıklık sistemi yeteri kadar iyi çalışmayan kişilerse hastalıklardan daha çabuk etkilenir ve daha geç iyileşirler. Vitaminler ve mineraller yönünden kuvvetli olan bu besin maddesi bağışıklık sistemini destekleyerek hastalıklarla ilgili yaşanan sorunları azaltır.
Sindirime iyi gelir. Kinoa diğer tahıllardan yaklaşık 2 kat daha fazla besin lifi içermektedir. Beslenme uzmanları besin lifi bakımından yetersiz beslenmenin yattığı en büyük sorun olan kabızlığa karşı kinoayı önermektedir. Besin lifi aynı zamanda diyabet hastalarında kan şekerinin kontrolüne yardımcı oluyor. Kabızlığın tetiklediği bir diğer sorun olan hemoroide karşı daha fazla kinoa tüketerek önlem alabilirsiniz. Bir başka faydası demir içermektedir. Demir minerali bakımından zengin olan kinoa, demir eksikliği anemisi için uygulanan beslenme programlarına eklenebilir. Hücrelere taşınan oksijen miktarında önemli bir rol olan demir minerali, aynı zamanda beyin sağlığı ve zihin açıklığı için de kritik role sahiptir. Vücut sıcaklığının korunması ve vücudun enerji üretimini demirin metabolizmada kullandığı diğer alanlar arasında yer almaktadır. Riboflavin özelliği vardır. B2 içeren kinoa, beyin ve kas hücrelerinde enerji metabolizmasına katkıda bulunarak vücudun enerji üretimini destekler ve halsizliğe iyi gelir. Doğal bir ağrı kesici, yani migrene karşı etkilidir. Şiddetli ve kronik baş ağrısı olarak bilinen migrenin net bir tedavisi yok. Nöbet zamanları hasta için sıkıntılı geçen ve gündelik yaşamı etkileyebilecek kadar şiddetli ağrı olabilir. Genellikle doktorlar tarafından önleyici tedavi önerilmektedir. Damarları genişleten bu yiyecek migren için önerilecek çarelerden biridir. Antioksidan etkisi vardır. Bir antioksidan olan manganez, vücudun enerji üretimi sırasında oluşan hücre hasarına karşı koruma sağlar. Kinoa antioksidan etkisiyle başta kırmızı kan hücreleri olmak üzere tüm hücreleri serbest radikallerden olumsuz etkilerine karşı korumaya yardımcı olur. Kolesterolü düşürür. Yapılan araştırmalar düzenli olarak kinoa yemenin total kolesterolü düşürürken HDL yani iyi kolesterol oranını koruduğunu ortaya koymaktadır. Ayrıca kinoada bulunan bazı bileşenler damarları iltihaplı hastalıklara karşı korumaktadır. Peki kinoayı nasıl tüketeceğiz? Bir de hatırlatalım. Genellikle pirinç veya bulgurla aynı şekilde pişirilir, çeşitli yemeklerde ve salatalarda kullanılır. Bir bardak kinoayı suda haşlamadan önce kabuğundaki acı tadı yok etmek için uzun süre yıkanması gerektiği unutulmamalı. Peki kinoa günde ne kadar tüketilmeli?
Glisemik indeksi düşük olan kinoa, diyabet ve kalp rahatsızlığı gibi kronik hastalığı olanlar için de güvenle tüketilebilir. Çünkü kan şekerini hızlı yükseltmez. Ancak yine de kinoanın bir karbonhidrat olduğu unutulmamalı. Bu nedenle kilo verme diyeti uygulayan kişiler için kinoa tüketiminde miktarı doğru belirlemek önemli. Normal bir beslenme düzeninde günde bir kasenin üzerine çıkılmamalı. Kilo verme diyeti yapan kişilerde diyetisyen kontrolünde sınırlama getirmesi doğru olur. Paleo diyeti ve çölyak veya gluten intoleransı nedeniyle glutensiz diyet uygulayanlar için de kinoanın bir karbonhidrat olduğu unutulmamalı. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.